Kırşehir'in yetiştirdiği değerli bürokratlarından Türkiye bankacılık sektörünün duayenlerinden Zeki Sayın vefat etti. Peki Zeki Sayın kimdir, hangi görevlerde bulunmuştur? Zeki Sayın 1942 yılında Kırşehir'in Mucur ilçesinde doğmuştur. Zeki Sayın 3 çocuk babasıdır. Zeki Sayın, 1994 yılında göreve başladı. O yıllarda adeta çökmüş durumdaki İSKİ'yi kurtarabilmek ve İstanbullulara su verebilmek için gece, gündüz demeden çalıştı. İSKİ'nin muvaffak olması için elinden geleni yaptı. Türk bankacılık sektörünün duayen isimlerinden biri. 2003 yılından itibaren tasfiye süresindeki Emlak Bank'ın Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Genel Müdürlüğü görevini üstlendi. 2017 yılında banka ile ilgili tasfiye kararının kaldırılmasında önemli rol oynadı. Bankayı tekrar faaliyete geçirmek için Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ve yetkili mercilerle yoğun mesai harcadı. Zeki Sayın'ın cenazesi yarın öğle namazına müteakip Fatih Camii'nden kaldırılacaktır. AHİ Televizyonu ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı dileriz.